Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda size tavuk nasıl parçalanır, yemeklik nasıl ayrılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikle bir bütün tavuğumuzu alıyoruz. İlk olarak arka kısmını kesiyoruz. Daha sonra kanatları bu şekil tutarak arkasından birleşim yerinden bıçağınızı zorlamadan çıkarıyoruz. Kanatların uç kısımlarını da alıyoruz. Kanatlar bu şekilde çıkarılıyor. Butlar ise göğüsle butun arasında birleşim yerinden bıçağı vuruyoruz. Aynı şekil bu tarafa da. Daha sonra elimizle, bir elimizle göğüsten, bir elimizle kalçasından ayırıyoruz. Daha sonra butları çıkarmak için elimizle geriye doğru bastırıyoruz. Bastırdığımız zaman buradan birleşim yeri çıkıyor. Onun arkasından hemen bıçakla kesiyoruz. Böylelikle butları da elde etmiş oluyoruz. Eğer butların derisini çıkarmak istiyorsanız bu şekilde tutarak bir elimizle deriden, bir elimizle buttan geriye doğru sıyırdığımız zaman derisi de kolaylıkla çıkıyor. Aynı şekilde buttan deriyi ayırmak için bir elimizle deriden, bir elimizle buttan tutarak deriyi çekiyoruz ve but meydana çıkıyor. Daha sonra fazla yağlarını kullanmak istemiyorsanız temizleyip sırt kısmı meydana geliyor. Yine sırt kısmının da derisini eğer kullanmak istemiyorsanız bıçak yardımıyla bu şekilde sıyırabilirsiniz. Derisi sırt kısmı da hazır. Daha sonra bunu da yemeklik istiyorsanız 1'e, 2'ye, 3'e bölebiliriz.
Daha sonra göğüs kısmını göğüs kafesinden ayırmak için burada duran kısmı elimizle çekiyoruz ve boyunla göğüs kafesini ayırıyoruz. Yine elimizde kemikli göğüs kalıyor. Kemikli göğsün de üzerindeki deriyi almak için bir elimizle deriden, bir elimizle göğüsten tutarak deriyi sıyırıp alıyoruz. Bu arada istersek bu fazla yağları bıçak yardımıyla temizleyebiliriz. Bu aşamada bütün tavukları parçaladıktan sonra şimdi eti kemiğinden sıyırma aşamasına geldik. Kemikli göğsü sırt üstü yatırıyoruz. Parmaklarımızla buradan aşağı doğru kemikten et arasına sokup aşağı doğru çekiyoruz. Daha sonra kemik kıkırdak dokusuyla et arasında bıçakla küçük bir çizik veriyoruz. Burada bir elimizle göğüs etini tutarken bir elimizle de kemiği çekerek etten ayırıyoruz. Bu kalan kemikli etleri parçalamasına geçelim. Ayırıyoruz. Hiçbir şeyi tam olarak kemiğinden sıyırmıyorum. Çünkü bunları yemeklik ve çorbalık olarak kullanacağım. Daha sonra göğüsten kalan kıkırdakla kemikli kısmı yemeklik olarak ayırıyorum. Yine göğüs kafesi ve boynu ortadan keserek yemeklik olarak ayırıyorum. Yine sırt kısmını yemeklik olarak ayırıyorum. Butları ızgara, sote ve diğer şeylerde kullanmak üzere açıyorum. Butları da açarken yine ters koyup kemiğin kenarından aşağı doğru bıçakla kesiyoruz. Daha sonra yine bu taraftan kemiğin diğer tarafını temizliyoruz. Yine buradan bacak kısmının orayı kemiğinden temizliyoruz. Daha sonra kemiğin altına bıçağı sokup yukarı doğru sıyırıyoruz. Yine bu taraftan da aynı şekilde kemiğin altından bıçağı sokup sıyırıyoruz.
Dizinin orayı temizliyoruz. Ve but etimiz hazır. Buradaki çıkan kemikleri ben çorbaya kullanıyorum. Çorbalık olarak ayırıyorum. Buradakini de gene kemiksiz göğüs etimizin üzerine kullanmak üzere bırakıyorum. Yine aynı şekilde diğer budu bu şekilde açıyoruz. Yine buradan bu tarafı bu şekilde açıyoruz. Alttan bıçağı sokup çekiyoruz. Yine bu taraftan alttan bıçağı sokup çekiyoruz. Kemiksiz but etimiz de hazır. Yine buradan çıkan et kemiği çorbalık ayırıyorum. Kanatları tüm de kullanabilirsiniz. Buradan ortadan ikiye de ayırabilirsiniz. Bunları da gene yemekliğe katacağım. İsterseniz ızgaraya da kullanabilirsiniz. Parçaladığımız tavuğumuzu kemiksiz but eti, göğüs eti, diğer muhtelif parçaları ve buttan çıkan kemikle göğüsten iç kısmından kalan etli parçaları çorbalık, yemeklik ve neye kullanacaksak, neye ihtiyacımız varsa kullanmak üzere parçaladık. Bunları kullanmayacaklarımızı buzdolabı poşetine koyup buzlukta dondurup son tüketim tarihine kadar kullanabiliriz. Şimdiden bütün yemeklerinizde kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.